Bekle kedi, bekle. İçeride müşteri hasta kediler var. Köpekler var. Onların işini görüyorlar. Ondan sonra mama alacağız. Yaş mama göre size vereceğiz. Oldu mu kediler? Bravo.
Ama şey yaptım, hepsine de
Pis pis, bekleyin bakalım. Oldu mu kedi? Bekle, vereceğiz. Erdek ATK veteriner. Evet. Burası önceden internet kafeydi.
Onu atmanın sebebi şu kırmızı ilaç içeride dursun diye attım.
Şimdi daha iyi bir yer oldu. Evet.
Bana getirmişler koymuşlar, kapandı yarısına
Bravo. Pis, pis, pis.
Kapandıysa alırız. Metaller mi var? Onu buraya getireceksin, onu sökeceğim ben.
Thank you very much.
Bak içeri.
Bravo kedi, bravo. Bekle. Bak. Burada zincirler var bak. Senin zincirler gibi.
Efendim?
Bravo.
Alo.
Bekle kedi, bekle.
Ha yok, depodayım.
Olay bu.
Aha.
Ha, burada da kedi var bak. Bu sizden büyük. 10 yaşını geçkin. Kısır dişi.
Olacağım sana.
Okey, bravo kedi.
Mumya'da bakacağız.